Kısa kısa makine dinamiği, sanal işler enerji yöntemi ile dinamik kuvvet analizi. Bu konuyla ilgili olarak daha önce statik kuvvet analizinin sanal işler ve enerji yöntemiyle nasıl yapıldığına dair iki bölümlük bir video YouTube kanalında mevcuttu. Öncelikli olarak bu bölümleri eğer seyretmediyseniz seyretmeniz bu konuyu anlamanız için çok daha yardımcı olabilir. Çünkü burada bu videoda bu daha önceki bahsedilen videolardaki bahsetmiş olduğumuz konuları elbette tekrarlamayacağım. Dolayısıyla kısaca şunu söylemek mümkün elbette. Sanal işler prensibinde sanal yer değiştirmeleri kullanıyor idik. Dolayısıyla sanal iş denklemimiz gördüğünüz gibi kuvvet skalar çarpım sanal yer değiştirmek, kuvvetin uygulandığı noktanın sanal değiştirmesi ve bunların toplamları. Aynı şekilde moment, skalar çarpım ve momentin yer değiştirmesi ve bunların toplamı şeklinde yazmıştık. Bu denklemimizde elbette statik bir durum için toplam kuvvet eşittir 0 ve toplam momentlerin sıfır olduğunu düşünecek olursak, o halde denklemimizin birinci teriminin sıfır olacağını, ikinci denklemimizin de sıfır olacağını söyleyebiliriz. O halde yine sanal iş denklemimizin de sıfır olması gerektiğini biliyor idik ve bu denklemi statik kuvvet analizi için uyguluyorduk. Pekala, sistemimiz dinamik olursa ne olacak? O zaman sizlerin de bildiği gibi bir önceki videoda da bahsettiğimiz üzere sanal işler prensibini D'Alembert prensibini kullanarak yeniden yazabiliriz. D'Alembert prensibinde biz sanal, hayali atalet kuvvetleri sistemin üzerine ekliyorduk. Bu eklemiş olduğumuz hayali atalet kuvvetleri kütle çarpı cismin ivmesine, büyüklüğüne eşit olacaktı ve ivmenin ters yönünde olacaktı. Yine aynı şekilde cismin üzerine biz hayali atalet momenti ekliyorduk. Bu eklemiş olduğumuz hayali atalet momentinin büyüklüğü kütle atalet momenti çarpı açısal ivme kadar olacaktı ve yönü de ivmenin tersi yönünde olacak idi. Bu durumda elbette denklemimizin sağ tarafı sıfıra eşit oluyordu. Yine aynı şekilde D'Alembert prensibini kullanarak biz sanal iş denklemimizi yazacak olursak kuvvet yerine elbette D'Alembert prensibini yerleştiriyoruz. Dolayısıyla kuvvet yerine D'Alembert prensibini yerleştirecek olursak aynı şekilde Yine tork yerine statik kuvvet denklemindeki D'Alembert prensibini yerleştirecek olursak bu terimin sıfır olması gerektiğini, bu terimin de sıfır olması gerektiğini görüyoruz. Yani sanal iş denklemimizin de sıfır olması gerekiyor. Böylelikle statik kuvvet analizi için ortaya koymuş olduğumuz denklemleri D'Alembert prensibini kullanarak dinamik sistemler için de yazmış olduk. Dolayısıyla bu denklemi dinamik sistemler için uygulayabiliriz demektir.